Merhaba, size beş soru soracağım. Her sorunun sonunda verdiğiniz cevaba göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi yorumlar bölümüne yazın. Hemen ilk soruya geçelim. Bu listede üç rakam eksik. Eksik rakamları bulun. altı, dokuz ve yirmi iki. Bu soruya doğru cevap verdiyseniz kısa süre içinde sonuca ulaşan bir yapınız var. Bu önemli bir özellik. Bu özellikse size büyük yarar sağlıyor. Dikkatiniz ve zekanız yerinde. Eğer bulamadıysanız daha dikkatli ve pratik olmaya çalışın. Dikkatinizi ve zekanızı iyi kullanamıyorsunuz. Soru iki. Doktor size üç hap verir ve bunları yarımşar saat arayla almanızı söylerse ilaçların tamamını bitirmeniz ne kadar sürer? Doğru cevap bir saat. Birinci hapı yuttunuz. Yarım saat sonra ikinciyi, yarım saat sonra da üçüncüyü. Toplam bir saat. Eğer bir buçuk saat dediyseniz işin önünü ve arkasını düşünmeden hareket eden tez canlı birisiniz. Zekanızı kullanamıyorsunuz. Zeki olmak için daha çok gayret göstermeniz gerekiyor. Eğer doğru cevap verdiyseniz zekanız güzel çalışıyor. Matematik zekasına sahipsiniz. Bunu görselleştirerek doğru sonuç alıyorsunuz. Herkes matematik zekasına sahip değildir. Bu bir sorun değil. Sorun olan zayıf tarafını geliştirmemek. Eğer sizin görsel, matematik ya da başka türde zekanız daha az gelişmişse bunları geliştirmelisiniz. Bu arada eğer eğlenceli ve gizemli bir roman okumak isterseniz Koreli Serserim adlı roman Kitapyurdu sitesinde satışta. Almanızı öneririm çünkü ben yazdım. Soru üç. Labirentten çıkış yolunu verilen süre içinde bulun. Bu kısa süre içinde çıkış yolunu bulduysanız çok yönlü düşünebilen birisiniz. Zekanız bir satranççı zekası gibi işliyor. Her adımı hesaplıyor, üstelik bunu çabucak yapıyorsunuz. Eğer bulamadıysanız çok yavaşsınız. Daha uzun süreniz olsa belki sonuca ulaşırdınız ama başaramadınız. Daha dikkatli olun. Soru dört. Bu şeklin üstten görünüşü hangisi?
İşte doğru cevap bu. Eğer A dediyseniz aceleci ve telaşlısınız. Dikkatli olmadığınız için zekanızı da kullanamıyorsunuz. B dediyseniz dikkatli olmaya çalışan ama beceremeyen birisiniz. Ufak detaylar gözünüzden kaçıyor. Eğer dikkatiniz yoksa zekanız da yok demektir. Çünkü en ufak dikkatsizlik her şeyi mahveder. Doğru cevabı bulduysanız bravo. Dikkatli ve zeki bir insansınız. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Herşey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.